Herkese selam. Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz. Yaklaşık en son videomu bir ay önce yayınlamıştım. Ee, bu arada benim tabi özel işlerim oldu. Bir kitap yazma işi vardı. Onunla uğraştım. O da bitti çok şükür. Ee, o vardı. Hem de bir de şey var. Bunu da söyleyeyim. Ee, izlenme sayıları da aslında pek sıkıntım yok da abone sayısında sıkıntı var arkadaşlar. yüzde doksanı abone olmayan izleyicilerden geliyor benim videolarımın izlenmesi. Yani siz abone olunca sizin yanınıza gelip madem abone oldun gel şu senede bir imza at falan dediğimiz yok arkadaşlar. Abone ol geç. E, bu bize bir motivasyon kaynağı oluyor. Manevi olarak bize bir destek oluyor. Yoksa maddi olarak buradan bir gelir falan beklediğimiz yok yani arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Sadece motivasyon oluyor bize. Bu anlamda bunu da söylemek istedim. Şimdi hemen şirket analizine geçelim. Bu videoda size ne göstereceğim? Ee, önemli gördüğüm yerleri göstereceğim. Daha sonra da bu firma elli sekiz buçuk liradan halka arz oluyor. Bu pahalı mı ucuz mu? Ee, bunu göstereceğim size. Ee, sosyal medyada okudum. Birisi diyor ki pahalı diyor falan. Neye göre pahalı diyor onu da anlamıyorum da. Yani pahalı. Yani elli sekiz liranın adı olduğu için pahalı geliyor insanlara. Ee, ama kendisi mesela bu hisseyi on liradan alsa ona göre yüz elli lira olması lazım bu hissenin. Ee, o yüzden onlara pek takılmayın. Pahalıdır, ucuzdur vesaire. Ben şimdi göstereceğim size. Hemen analize geçelim. Şirketin mevcut sermayesi kırk milyon. Toplamda şirketin sermaye artışından altı milyon lot halka arz olacak. Ortak satışından da üç nokta iki milyon halka arz olacak. Ortak satışı dediğimizde normal aslında firmanın yüzde yüz sahibi Alfa Kazan satacak bunu. Ve bunun işte yönetim kurulu üyeleri bunlar üç nokta iki milyonluk lotu satacaklar. Toplam dokuz nokta iki milyon lot e, halka arz olacak. elli sekiz buçuk liradan çarptığımızda beş yüz otuz sekiz milyon kadar bir halka arz büyüklüğü olacak. Buradan şirkete direkt girecek fon üç yüz elli bir milyon brüt, işte masrafı, S P K payı vesaire onlar düştükten sonra üç yüz otuz milyon net fon girişi olacak şirkete. Dağılıma baktığımızda da bireysel yatırımcılara yüzde altmış, yüksek başvurulu yatırımcılara yüzde yirmi beş, yurt içi kurumsal yatırımcılara yüzde on beş şeklinde dağıtım olacak. Burada firmanın e, geri alım taahhütü var. Yalnız burada karıştırılan bir şey var. Geri alım taahhütü e, mevcut sermaye satışından olan taahhüt arkadaşlar. Toplam işte beş yüz otuz sekiz milyondan falan bunu hesap etmeyin. Alfa Kazan'ın sattığı hisselerde geri alım taahhütü var. Onun da yüzde otuzu kadarıyla. Yani adamlar ne demek istiyor? üç nokta iki milyon lot var. Biz size elimizdeki lotlardan satacağız. yüz seksen yedi milyon brüt gelecek. İşte beş milyon masrafı, yüz seksen iki milyon net bize para gelecek. Bunun da yüzde otuzu ile yani elli beş milyonla biz geri alım taahhütü yapacağız. Nasıl yapacağız? Halka arz fiyatı yirmi gün boyunca halka arz fiyatının altına düşerse o da yaklaşık dokuz yüz elli bin lot kadar falan en fazla alabilecekleri lot bu kadar.
Yani bazı yorumlar var, işte geri alım taahhütü var falan. Bunlar e, kimse babasının hayrını almaz. E, alıyorsa da satmak için alıyordur. Bunu da baştan söyleyeyim. Yani öyle aldı ömür boyu onlarda kalacak diye bir şey yok. Adamlar kendine fon yaratacak. Mecbur yapacak bunu arkadaşlar. Onu da göz önüne alın. Şimdi bu paraya ne yapacak bu şirket? üç yüz otuz milyon şirkete net fon girişi sağlayacak demiştik ya arkadaşlar. Onun üzerinden hesap etmeniz lazım. Alfa Kazan'ın hesabından değil. Şimdi yüzde kırk beş ile yeni yatırım yapacak. Bu Kırıkkale'de fabrika büyütme işi var bu arkadaşların. yüz kırk sekiz milyon kadar oraya gidecek. Ee, yine yüz kırk sekiz milyon işletme sermayesine kullanılacak. Stok alımıdır vesairedir. Zaten bu yüz kırk sekiz milyonun e, hepsiyle firma şu anda kısa vadeli ve uzun vadeli finansal borçlarını kapayabiliyor. Üstüne para da kalıyor. Onu da söyleyeyim. Bu anlamda iyi. Ben sevdim. E, bu paranın yüzde onuyla da otuz dört milyona tekabül ediyor bu da. Mevcut fabrikalarının e, enerji ihtiyacını karşılamak için kullanacaklar. Yani burada da bir maliyet kısmı var. Bu da olumlu. Bunu da söyleyeyim. Yani videoda her olumlu dediğimi sayın arkadaşlar. Olumluyu çok diyorsam e, emin olun bu yürür gider yani. Peki bu e, para tabi hemen direkt fabrika yatırımına veya işletme sermayesine tak diye girecek hali yok. Belli bir süreç geçecek buradan. O süreç geçene kadar da parayı kur korumalı mevduatta değerlendirmeyi düşünüyorlar. Bu da olumlu. Bunu da söyleyeyim. Dağıtım dediğim gibi pek buralara takılmıyorum. Yani şimdi burada bireysele yüzde yüz deseler siz yapacağınız bir şey yok ki. Siz mecbur bir rakam gireceksiniz. Onlar ne size veriyorlarsa onu alacaksınız arkadaşlar. Önemli olan halka arzdan sonra piyasa fiyatı yavaş yavaş oturduktan sonraki durumu şirketin. Ee, hani çorbacılar için bir şey demiyorum. Onlar alır üç beş tavan gider çorbasına bakar. Onlara bir şey diyemem. Tabi onlar da haklı. Enflasyon ortamında yüzde yüz, yüzde seksen beş enflasyonda paranın boş yere duracağı halde işte yüzde on, yüzde on, yüzde on, beş gün boyunca alsa en azından iki üç ay kendini korur. Öyle hesap ediyor. Bireysel yüzde altmış yapılacak. Bu da toplam beş milyon beş yüz iki bin lot, beş yüz yirmi bin lot e, bireysele ayrılacakmış. bin lot altı ve üstü şeklinde. Yani elli sekiz milyon beş yüz T L ve altı olarak şey yapıyorsan yüzde altmışlık kısma gireceksin. E, ondan sonra orada ayıracaklar kime kaç para düşecek. Yok ben elli sekiz bin beş yüz birden yukarı talep edeceğim dersen o tabii senin biraz da şansın azalacak orada, onu da söyleyeyim. Lot sayın belki artar ama e, neyse buralara pek girmek istemiyorum. Toplamda üç yüz yirmi iki milyonluk e, K Y'ye diyeyim, küçük yatırımcıya para dağıtılacak, lot dağıtılacak. E, buralara ben pek takılmıyorum. Önemli olan daha sonraki durumları. Şimdi hemen bilançosuna geçelim şirketin. Şirketin son üç senesi e, bilançosuna baktığımızda yani nakitlerinde güzel bir artış var. Bu nakit girişleri de büyük ihtimalle krediden, zaten onu da göstereceğim. Çekilen kredilerden e, otuz Haziran'a denk gelen payını burada kalmış. Finansal yatırımları da yüz yirmi sekiz milyon ayırmışlar. Bu da büyük ihtimalle vadelilerde duruyordur. Kur korumalı duruyordur firmanın. Yani en azından parayı değerlendirmişler. Stoklarda güzel bir artış var. Bu tip firmaların stokları e, çok olması lazım arkadaşlar. Bunu videonun ilerleyen zamanlarında size anlatacağım sebebini. Yani ben firmanın şu anda baktığımda e, varlıklar kalemini en azından beğendim. Bunu söyleyebilirim. Borçları da tabi haliyle şimdi firma büyüyen firmalarda borçluluk da artacak. E, mesela iki bin on dokuzda bir milyon olan kredisi şimdi yüz dört milyona çıkmış. Yani orana vurduğunuzda güzel bir oran yapıyor. Özellikle de son bir senede firma aşırı bir krediye asılmış. Yani şurada sekiz milyon olan e, kredi yüz dört milyona kadar çıkmış. Bu parayı tabi e, şu an için bir kısmı nakitlerde duruyor, bir kısmı finansal yatırımda duruyor. Bunun da çekme sebebi yeni yatırımlar. Herhalde fazla da kredi çekemedi veya fazla krediye de bulaşmak istemedi. O yüzden halka arz oldu herhalde düşünüyorum. Ee, yeni yatırıma kaydıracaklar yüz kırk sekiz milyon kadarını. İzahnamede eksik gördüm. Keşke onu da söyleselermiş aslında. Çok güzel olurmuş. Yani yeni yaptığı yatırımın maliyeti ne kadar e, olacak? Onu da görseydik en azından buradan bir çıkarım yapabilirdik. Uzun vadeli borcu yok firmaların. Tabi normalde bizim beklentimiz tam tersi. Uzun vadeli borçlar daha fazla, kısa vadeli daha kısa, e, daha az olmasını beklerdik. Bu firmada tam tersi olmuş ama şu anda net işletme sermayesinde falan sıkıntısı yok firmanın. Onu da göstereceğim şimdi. Hasılatı da son üç seneye göre beş katı kadar artmış. Brüt karlılığı da neredeyse yani dokuz katı kadar artmış. sekiz dokuz katı kadar artmış brüt karlılığı. Bu anlamda güzel, olumlu yani. Esas faaliyet karı da zaten bunlara orana vurunca yine beş altı katı artmış. Satışların çoğunu yurt içine yapıyor. yüzde doksan sekizi, yüzde doksan yedi kadarını yurt içine yapıyor. Bence zaten anca yetiyordur yurt içine. Son dönemlerde biliyorsunuz çok arttı. O yüzden e, pek sıkıntı gözükmüyor gelir tablosunda da. Daha önce söylemiştik zaten, yeni yatırım yapıyor Kırıkkale'de. on bin metrekare alanda işte beş bin dört yüzü kapalı. Bunu Mart iki bin yirmi üçte yirmi iki bin metrekareye çıkaracak. Dolayısıyla megawatt gücü de artacak firmanın ürettiği panellerin. Yani bu firmaların şöyle avantajı oluyor. Onu da söyleyeyim, hemen yorumlayayım burasını. Mesela borsaya kote diğer şirketler son bir senede hemen kapa yeni haberler atıyor. Diyorlar ki biz işte atıyorum tekstil işiyle uğraşıyor adam. Ama başka bir yerde G E S yatırımı yapıyor. Onun yaptığı G E S yatırım bu firmayı doğrudan etkiliyor. Çünkü malları bu tip firmalardan aldıkları için bu firma için de olumlu, o yapan firma için de olumlu. Yani herkes yararlanıyor bu işten. Bunu göz önüne alın. E, pastadan bu şirkette payını yiyor yani. Kaldı ki kapasite arttırımı yapıyorlar. yirmi iki bin metrekareye çıkaracaklar bu şeyi.
Enerji sektörü zaten yıllarca ölmeyecek bir sektör. Ee, şunu düşünen olabilir. Ya buna alternatif işte G E S değil de R E S çıkıyor. İşte R E S'ten sonra başka bir enerji sektörü çıksın, hiç sorun değil. Bu firma oraya da girer veya başka bir firma. Yani bu firmayı anlattığım için bunu söylüyorum. Ee, çünkü adamların know-how'u var. Geçmiş tecrübesi var. Emin olun başka bir sektör daha çıksa enerjide bunlar önce e, bunlar bitirir o işi. Çünkü adamların tecrübesi falan sabit. O yüzden kimsenin korkusu olmasın. Yani firmanın bir de e, ilgilenen varsa da hani sahipleri bu şekilde. T T K hükümleri gereği işte sekiz milyon A grubu nama yazılı hissesi var. otuz iki milyon da B grubu. Anlamayanlar için söyleyeyim. Firma işte otuz iki milyon şu halka arz ettiği tutar şuraya ekleniyor arkadaşlar. Şurası sabit kalıyor. Bunların da nama yazılı A grubu paylarında bire beş adet oy hakkı var. Ee, normalde bu konularda bayağı iyiyimdir de hani ilgisi olan varsa da söyleyeyim. Onu da söyleyeyim. Şimdi firmanın net işletme sermayesi az önce söylemiştim yeterli. sekiz yüz doksan dört milyon dönem varlığı var. İşte toplam kısa vadeli yükümlülüğü yedi yüz elli bir milyon, yüz kırk üç milyon net işletme sermayesi var. Gayet yeterli. Net işletme sermayesi ne demek bilmeyenler için hemen söyleyeyim. Ee, kriz anlarında işte atıyorum bankalar kredisini geri çağırdı veya alacaklar dedi ki bizim borcumuzu ver, çeklerini kırdırdı vesaire vesaire. Bu gibi durumlarda firmanın varlıkları bir yıl vadesi bir yıl altında olan bu tip borçlarını kapamaya yetiyor mu yetmiyor mu? Bunun göstergesidir bu net işletme sermayesi. O yüzden bu firmanınki de cirosuna göre, bilanço büyüklüğüne göre bu rakam yeterli şu anda benim gördüğüm kadarıyla. İzahnamede gördüğüm diğer e, olup şey e, nasıl diyeyim size, olumlu diyeyim daha doğrusu. Olumlu gördüğüm ayrıntıdan bir tanesi de iki tane köklü firmayla yapılan anlaşması var firmanın. Bir tanesi iki bin yirmi beş yılına kadar, bir tanesi de iki bin yirmi üç yılına kadar e, sözleşmeleri var. Bu sözleşmeler tabi uzatılmıyorsa kendiliğinden sona eriyor ama büyük ihtimalle de uzatılır gibime geliyor. Yani bu ne anlama geliyor? İki tane köklü sanayi kuruluşuyla enerji yatırımı anlaşması yapmış. Onların malzemesini bu firma veriyor. Herhangi bir arızasında vesaire bu firma tedarik ediyor mallarını. Yani en azından bir garanti bir işi var. Yani tam kapasite firma çalışıyor. Bu firmalara çalışıyordur büyük ihtimalle. Ee, çalıştığı firmalarda enerji şirketidir. Emin olun başka şirket olamaz zaten. Çünkü anlaşma yaptığına göre tutup da tekstil firması e, anlaşma yapacak hali yok. E, adamlar bir kere mahsus alır bir daha almaz. Ama bu firma iki tane enerji şirketiyle anlaşmış belli. Bu anlamda burası da olumlu. Şimdi firmanın ucuz mu pahalı mı hesabına.
Videonun başına demiştim bir kitap yazma işim vardı. Aslında ben bu hisse değerleme, hissenin aslında kaç para olduğunu vesaire vesaire bunlarla ilgili bir yüz sayfalık bir kitap yazmıştım. O da bitti işte çok şükür. Ee, mesela kitabı yazarken sanırım Ekim'in üçü veya dördü olması lazım. Bir tane örnek hisse bulmam lazımdı borsada. Ee, son dönemlerde de adı çok geçiyor. Sasa'yı seçmiştim. O zamanki fiyatı da seksen liraydı. Hemen kitaba örneğini koydum. Hesaplama örneğini, tablosunu falan koydum. seksen lirayken ben o gün kitapta da var doksan bir lira falan çıkarmıştım yanlış hatırlamıyorsam. Yani son bilançosuna göre ederi doksan bir liraydı. Bunun yüzde on e, arttırma payı da var. İşte yüz liralara falan denk geliyordu. Sasa gördü zaten, yüz liraları da gördü. Şimdi ben normal benim bir hesabım var yıllardır kullandığım. Bu firmanın e, şu anda ederi bence yetmiş beş yetmiş altı lira zaten FAVÖK şeyi var, ederi var. Yani bence elli sekiz liradan halka arz oluyor, ucuz, onu söyleyeyim. Hasılat oranına göre de doksan lira ederi var. Yani ikisinin ortalamasını aldığında seksen üç lirayla seksen beş lira arası bu firmanın ederi var arkadaşlar bilançosuna göre, son bilançosuna göre. Ben bu hesabı yıllardır kullanırım. Yıllardır da hiç şaşırtmaz, onu da söyleyeyim. Zaten iki tür e, hesaplama vardır. F D FAVÖK EBITDA hesabı, bir de yatırımın e, kazancı hesabı arkadaşlar. Onu da göstereceğim birazdan size. Yani bu E V EBITDA hesabı ne anlama geliyor? Onu da söyleyeyim size kısaca. Firmanın gerçekten esas faaliyetlerinden e, ne iş yapıyor? Bu işten e, ettiği kar gerçekten firmanın fiyatını yansıtıyor mu yansıtmıyor mu? Bunu gösteriyor. Direkt bunu gösteriyor. Hani firma maddi duran varlık satmış, işte dövizden şu kadar kazanmış, onların hepsini gelip geçici gelirleri egale ediyor. Yani direkt faaliyetlerle ilgili olduğu için direkt neredeyse yüzde doksan beş falan doğruluk payıyla çalışır. Bunu da söyleyeyim. Bu firma ucuz mu pahalı mı derseniz şu anda bence çok ucuz şekilde halka arz ediliyor. Ben şahsen alacağım, onu da söyleyeyim. Aynısını hareket kontrolleri söylemiştim. Ucu açıktı yani o videoyu izlerseniz. T nerelere gitti? Halka arz fiyatı kaç paraydı? Firma kaç paraları gördü? Hak ettiği değerleri gördü bence. Bu orana göre, bu rasyoya göre ederi bu. Kitapta bu arkadaşlar, eğer almak isteyen olursa Kobo'da var. E, satışa sundum, daha yeni zaten, bir haftalık falan. Teknik analizle ilgilenen varsa o kitap da var. O da güzel sattı işin açığı. E, benim şu son çıkardığım kitap şu elimdeki hisse aslında kaç para. Bu da teknik analiz sattı. Bu da e, hiç bilmeyenler için teknik analiz nasıl yapılır onu gösterdim. Şimdi diğer şeyi e, yatırımın yatırılan sermayenin kazancı oranı arkadaşlar. Bu direkt yurt dışında falan kullanılır.
Oraya da göre de benim oranım yüzde on bir çıktı. Şu oran. Bu oran ne anlama geliyor? Yani firmanın yatırdığı sermayede ne kadar para kazanıyor? Yani yap, attığı taş ürküttüğü kuşa değiyor mu? Ee, bunu gösterdim. Mesela bu Sasa'da yüzde yirmi çıktı. Yani zaten herhalde kendini belli ediyor yüzde yirmi çıkma sebebi. Bunun limiti de yüzde beş arkadaşlar. yüzde beş ila yüzde yedi arası sınırdır. Asgari sınırdır. Onun altı sıkıntı. Onu da söyleyeyim. Öyle elinizde öyle firma varsa sıkıntılıdır. Hesaplaması da bu şekilde arkadaşlar. Yani bu firmanın hem bu NOPAT ve böyle yatırılan sermaye oranı hem de diğer oranı E V bölü EBITDA oranı yetmiş beş. Yani bu firma iki oranda da, hatta ben bir oran daha yaptım, bir hesaplama daha yaptım. Orada da ucuz çıktı. E, Şu anda ucuz olarak halka arz ediliyor. Almak isteyen arkadaşlar, yatırım yapmak isteyen arkadaşlar varsa e, bunu da söyleyeyim. Kitapta ayrıca şunu da anlattım. Almak isteyen arkadaşlar varsa e, bilanço analizi nasıl yapılır? Hani normal bizim bildiğimiz bilanço analizi falan işte e, atıyorum satışları yüzde beş artmış, of süper. İşte öz kaynakları şu kadar artmış. Öyle bir şey değil arkadaşlar. Öyle bir analiz yöntemi de yok bana göre. Yani firmanın nakiti artıyor. O nakiti nereden artıyor? O nakit nereye gidiyor? Firmanın niyeti ne? Patronun niyeti ne? Ne yapmak istiyor? Firma batıyor mu? Çıkıyor mu? Bunları size bir muhasebeci gözüyle yıllardır on beş senesini bu işe vermiş bir adam gözüyle anlattım. Oradan bakarsınız. Kısacası şimdi toparlayacak olursak ben bu firmayı, bilançosunu, gelir tablosunu çok beğendim. Bunu da söyleyeyim. Yani çok hoşuma gitti. Ee, adamlar zaten halka arzdan gelen parayla direkt bütün borçlarını falan tak tut kapatır geçer gider yani. Öyle bir firma. E, elinde kalan varlıklar da onlara kalır yani şu varlıklar. Bunu da bölün atıyorum ödenmiş sermayesini, zaten fiyatı çıkıyor ortaya. Yani en bakkal hesabıyla yapsanız bile e, fiyatı ortaya çıkıyor yani. Bunu da söyleyeyim. Bu size bir tüyo olsun. E, kısaca analizim bu şekilde. Umarım yararlı olmuştur. Hani sürçülisan et desek affola. Dediğim gibi hani dışarıdan videoları izleyip geçen giden arkadaşlar olmasın. E, abone olun tuşuna basın arkadaşlar. Bir şey kaybetmezseniz hayatından sadece yarım milisaniye falan gider. <laughs> Onu da söyleyeyim. E, bize bir motivasyon kaynağı oluyor. Vakit ayırıp izlediğiniz için teşekkür ederim.